Müzik qut bikin. Ambulans. Ambulans hevalno. Hevalno ne? Hevalno hûn ê pêl heval koridoreke vekin. Hevalên peywirdar zûka koridorê vekin û herin ciyê. Di ciyê xwe bisekinin hevalno. Hevalno di ciyê xwe de bisekinin. Di ciyê xwe de bisekinin ji kerema xwe. Bila îzdiham çênebe. Hevalno. Am ha, hevalên pey Hevalno trafo teqiyaye. Hevalno trafo teqiyaye. Trafo teqiyaye. Tiştekî cuda tune ye. Em rica dikin. Hevalên sertazı patlamış. Lütfen ambulansa yol açın ve bize yardımcı olun arkadaşlar.
Gele bana sakin sakin. Em sakin bin, em bi derdora nekevin. Em derdora xera nekin gele bana sakin bin, sakin.
Tamam. Şu anda patlamanın meydana geldiği meydandayız. Sizin de gördüğünüz gibi bir panik havası e, hakim, ancak e, yaralıların olduğunu belirtmek mümkün.
Sakin bin gele bana.
Yine çok çok sayıda ya, çok canlı çok sayıda yaralının buradan hastaneye götürüldü. Şu anda alanın arka tarafında da büyük e, kara dumanların geldiğini görebiliyoruz. Ama bu dumanın neyden kaynaklandığını, bir yerin mi yandığını ya da e, polisle e, gençler arasında çıkan çatışmadan mı kaynaklandığını Ali Şimşek halkı sağduyuya davet ediyor ve gereken gereken cevabın yedi Haziran'da sandıklarda verileceğini belirtiyor. Alandan da şu Tarafımızda bulunan alandan yaralılar götürülüyordu. O sırada yaralıların sayısını netleştiremedik. Ancak onlarca yaralının olduğunu, onlarca kişinin patlamayla birlikte yaralandığını söyleyelim. Yine hemen sağ tarafında görüyorsunuz patlamada patlamada yaralanan patlamada yaralanan bir yurttaşın bekletildiği sırada bekletildiği sırada vücuda çok büyük bir müdahalenin ya, yaşandığını söylemek mümkün. Alanın ön tarafında toplanan binlerce kişiye
Rehin almış arkadaşlarımızı rehin almışlar.
şu anda alanın ön tarafında bir müdahale var. Polisler e, burada bekleyişini sürdüren e, çok sayıda yurttaşa gaz bombaları ve tazyikli sularla müdahale etti. Alanda neler yaşandığını göremiyoruz. Ancak yurttaşların e, koşuşturmasından dolayı çok sert bir müdahalenin olduğunu e, söylemek mümkün. Şu anda tazyikli su da alanın bulunduğu yere doğru geliyor. Evet, sizler de ekranlarınızda Sizler de ekranlarınızda görüyorsunuz alana e, polis gaz bombaları ve zırhlı araçlarla e,